Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte iki tane çok güzel internetsiz, ücretsiz oyun tanıtacağım. Birinci oyunumuza hemen geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Birinci oyunumuz Zombie Tsunami. Zaten arkadaşlar iki tane oyun var. Adı bu şekilde. Play Store'a yazıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. Söylediğim gibi, videonun başında söylediğim gibi oyun ücretsiz ve internetsiz. Evet. Neyse. Hemen oynayalım. Arkadaşlar eğer ekran sadece bir kere tıklarsak, bir dakika. Ekran sadece bir kere tıklarsak böyle zıplıyor. Tamı tamına böyle. Böyle zıplıyor. Eğer iki kere zıplarsak, iki kere zıplarsak diyorum. Eğer basılı tutarsak daha doğrusu şöyle zıplıyor. Hem çok zıplıyor. Havaya doğru. Şu öndeki zombinin tipine baksanız arkadaşlar. O nasıl bir tip yani. Evet. Araba geliyor. Çok güzel bir oyun. Oyun sınırsız. Yani istediğimiz kadar gidebiliyoruz. İstediğimiz kadar derken yani zombileri kaybetmeden. Yani sıfır zombi olmayacak. Şu üstte zombi sayısı yazıyor zaten. Umarım nerede yazdığını anlamışsınızdır. Benim arkadaşlar severek oynadığım bir oyun. Eğer arkadaşlar oyunu yükleyip de severseniz like atmayı unutmayın lütfen. Hatta abone olun arkadaşlar. Abone olunca daha çok seviniyorum. Hem abone olmak ücretsiz. Neden? Çünkü abone olun. Çünkü ben abone olmuyorum arkadaşlar. Çok seviyorum. Ücretsiz oyunlara abone olun arkadaşlar. Zararı yok. Zararı şu. Beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Hiç zararınız olmaz. Ama tabii ki de çok zararınız. Ama çok mutlu olurum. Şu arkadaşlar var.
Şimdi öbürkü oyunumuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Miga oynuyoruz. Yani Miga şehrim. Oyunu arkadaşlar tanıtacağım. Evet. Bu ne? Neyse. Oyunda arkadaşlar şöyle oyun göstereceğim. Şu bina evimiz. Şurada bir dakika. Şurada yemek yiyebiliriz. Böyle. Siz gezin. Şuraya falan giriliyor. Arkadaşlar buraya şuralara girmeye çalışmayın. Böyle renk soluk olan, kapalı olan yerlere girmeye çalışmayın. Para istiyor. Eğer oyuna para verirseniz mekanları açabilirsiniz. Çok güzel mekanlar var. Böyle burası neydi ya? Bir gireyim arkadaşlar. Evet, burası neymiş? Ha, ben bunu biliyorum. Böyle bir yer. Dur şunu <coughs> yerine koyalım. Araba var arkadaşlar oyunda ya. Bunun arkadaşlar daha güzeli var. O daha güzelinde güzelin adı da şu. Dur, söylemeden önce şuradan karakterleri seçebiliyoruz. Buraya basıyoruz. Karakter seçiyoruz. Bu benim karakterim. O güzel olan oyunun adı da Miga değil. Miga bunun adıydı. Oo, ne kadar hızlı gidiyorum. Toca Life. Hatta arkadaşlar belki bilmeye de bilirsiniz Toca Life'ı. O yüzden göstereceğim arkadaşlar. İlk önce karakterlerimi göstereyim. Bu kuzenim arkadaşlar. Evet. Bu da kardeşim. Hii. Kuzenimin kuzeni de bu. <laughs> Bu ikisi kardeş. Biz de ikimiz kardeşiz. Evet. Yok çünkü arkadaşlar o 500 MB. Çünkü daha güzel bundan. <laughs> Neyse hemen arkadaşlar o oyunu da gösterelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz böyle. Bu şekilde görünüşü.